Cihazın özelliklerinden birisi de dünyada belki ilktir bu anlamıyla gümüşlü su üretebilmesidir. Cihaza takılan gümüş elementiyle dilediğimiz oranda gümüşlü su üretebiliyoruz. Dünya Sağlık Örgütü'nün ve belli akademik çalışmaların öngördüğü gümüşlü su kullanımına ilişkin kriterler var. İçme suyunda sıfır nokta bir miligram per litre gümüş kullanımının antibakteriyel etkisi kanıtlanmış durumda. sıfır nokta iki miligram per litre gibi sular özellikle ağır enfeksiyonlarda öneriliyor. Faydasına dair çok fazla çalışma var. Bunun dışında gargara gibi ya da sair ihtiyaçlar gibi daha yüksek değerde de gümüşlü su üretilebiliyor. Cihaz dilersek iyonizasyon sürecinin sonucunda iyonize edilmiş suya ya da herhangi bir suya istediğimiz oranda ve tam da o oranda hiç şaşmaksızın gümüş katabiliyor. Bu anlamıyla e, dünyadaki tek iyonizer biçimi çok da başarılı sonuçlar veriyor bu anlamıyla. Gümüşlü suyun nasıl üretileceğini anlatacağım. Ambalaj içerisinde bu gümüş soketi geliyor. Bu gümüş soketini takmadan önce şunlara mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor. Burada gördüğümüz hazne eğer aparatın içerisinde yerleşiyorsa bize gümüş menüsü gelmeyecektir. Gümüş menüsünün gelebilmesi için bu haznenin içerisinden çıkarılmış olması gerekir. Ben burada biraz önce ürettiğimiz alkali iyonize suyu gümüşlendirmek istiyorum. Burada gümüşlendirmek istediğimiz suda e, şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Suyun doluluğu. E, Burada belirtilen su seviyesinde olması gerekir suyun. O yüzden elimizdeki ambalajlı sudan üzerine dolduruyorum. pH'tan biraz ödün veriyorum. Bunu doldurduktan sonra belli bir seviyeye geldikten sonra gümüşün temas edebilmesi yeterlidir bu arada. Ee, tam da çizgiye göre doldurmaya ihtiyacımız yok. Tekrar ediyorum, bu hazne olursa bize gümüş menüsü gelmeyecektir. Gümüşlü su menüsü gelmeyecektir. Bunu yaptıktan sonra hemen şurada bir yerimiz var. Gümüş çubuğun içerisine takıyorum. Tekraren vurgulamakta yine fayda var. Bu dünyada gümüşlü su üretebilen tek iyonizer. İthalatçısı olduğumuz Prime ve Tyent gibi diğer iki markadan gümüşlü su beklememek gerekir. Çünkü o iyonizer teknolojilerinde ya da başka hiçbir iyonizerde gümüşlü su özelliği yoktur. Gümüş elektrodu bağladıktan sonra ve bu haznenin dışarıda olduğundan emin olduktan sonra süreci başlatacağız. Burada menü tamamen değişiyor. İlk gördüğümüz menünün dışında bir menü göreceğiz. Başladığımız zaman sensörleri bunun dışarıda olduğunu ve gümüş soketinin takılı olduğunu görecek. Bize varsayılan içme suyu açısından önerilen, Dünya Sağlık Örgütü geleneksel bilgi pek çok akademik çalışma tarafından önerilen sıfır nokta sıfır bir miligram gümüş katabileceği ilk menüyle geliyor. Start'a bastığında çalışacak. Ama daha ileri ihtiyaçlarımız için başka bir miligram düzeyinde istersek buradan geliyoruz. Manuel miligram bölü litre seçimine geliyoruz. Buraya bastığımız zaman bu seçenekleri dilediğimiz gibi değiştirebiliyoruz. İstediğimiz her pH seviyesini, her gümüş seviyesini buradan ayarlayabiliyoruz. Çok yüksek seviyelere de çıkabiliyoruz. Ben burada kısa bir gösterim için bu seviyeyi kabul edeceğim.
Ve gümüşlendirme işlemini başlatacağım. Bu çok kısa süreli bir işlemdir. Güvenli bir işlemdir. Yine önerilen sıfır nokta sıfır bir miligramın üzerine çıkmayacaktır. Ee, süreç kısa sürede tamamlanacak ve daha önce ürettiğimiz alkali iyonize mikromoleküler bir sürü nitelik kazanmış suya ayrıca gümüş katmış olacağız. Pek çok alanda kullanabileceğimiz, özellikle sağlıkta kullanabileceğimiz bir su tipi elde edeceğiz. Cihaz dokümanlarında ve web sayfalarımızda gümüşün başka miligram değerlerinde nasıl kullanılabileceğine dair çok fazla bilgi var. Süreç tamamlandı. Her defasında olduğu gibi bu aşamada da biz bu hazneyi çıkarmadan önce cihazı kapatmamız gerekiyor. Cihaz kapandıktan sonra bunu açıyorum ve artık gümüş katılmış suyumuz hazır. Kapağı açtıktan sonra gümüş katılmış suyumuz hazır. Bunun tadı merak ediliyorsa bunun da tadına bakmak istiyorum. Olağan su tadından herhangi bir şekilde farklılaşmadığını en azından burada tadına bakarak söyleyebilirim diye düşünüyorum. Gümüş tadı etkileyen, değiştiren bir unsur değil. Buradan bunu rahatlıkla söyleyebiliriz.